Bir gün anlarsın. Uykularım kaçar geceleri. Bir türlü sabah olmayı bilmez. Dikilir gözlerin tavandan bir noktaya. Deli eden bir uğultudur başlar kulaklarında. Ne çarşaf anlar halden ne yastık. Girmez pencerelerden beklediğim aydınlık. Kapanır yatağına, çaresizliğine ağlarsın. Onun unutamadığı hayali. Sigaradan derin bir nefes çekmişçesine dolar içine. Sevmek, sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın her şeyin boş olduğunu. Şerefin, faziletin, iyiliğin, güzelliğin. Gün gelir de sesini bir kerecik duymak için vurursun başını soğuk taş duvarlara. Büyür gitgide incilmişliğin, kırılmışlığın duyarsın. Ta derinden acısını, çaresiz kalmışlığını. Sevmek, sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın ne işe yaradığın ellerinin, niçin yaratıldığını, bu iğrenç dünyaya neden geldiğini. Boşuna geçip giden yıllarına yanarsın. Dolar gözlerin burkulur. Sevmek, sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın tadını sevilen dudakların, sevilen gözlerin erişmezliğimi. O hiç beklenmeyen saat geldi mi düşer saçların önüne ama bembeyaz. Uzanır gökyüzüne ellerin ama çaresiz, ama yorgun, ama bitkin. Bir zaman geçmiş günlerin hayaline dalarsın. Sonra dizilir birbiri ardınca gerçek acı. Sevmek, sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın hayal kurmayı, beklemeyi, ümit etmeyi. Bir kirli gömlek gibi çıkarıp atasın gelir bütün vücudunu saran o korkunç geceyi. Lanet edersin yaşadığına, maziden ne kalmışsa yırtar atarsın. O zaman bir çiçek büyür kabrimde kendiliğinden. Sevmek, sevmek neymiş bir gün anlarsın.